Merhabalar emmi.
Merhabalar.
İlhami Bey'i tanıyor musunuz?
Evet, emekli olmadan önceki patronum.
Oğlunu size gönderdi. Biraz paranın kıymetini bilsin, İzzet öğretsin diye.
Tamam, gel bakayım benimle.
Dayı montu iyiymiş ha. Zara'dan mı?
Yok, pazardan.
Hadi araba.
Yürü lan.
Araba burada kaldı. Burada nereye?
Bak bu bizim dolabımız.
Bu ne?
Dünden kalan patates haşı.
Bu?
3 gündür kızarttığımız patates kızartmasının yağı.
Sizde artan yemekler dökülmüyor mu?
Yok, bizde ısraf olmaz.
Ben bunları yiyemem. Bu ne?
Kurutulmuş meyve takı.
Bunu niye kurutuyorsunuz ki?
Ucuzken alıyoruz, kurutuyoruz, pahalanınca yiyoruz.
Çok değişik metotlarınız var.
Bu kim lan?
Bu bizim eski patronun oğlu.
Bana ne patronun oğlundan, biz doyduk da patronun oğlu mu kaldık kozalak? Gitsin evinde doyursun, Allah Allah. Bıktım artık bu evin işinden de bıktım, sizden de bıktım artık. Yeterse yeter, patronun oğluymuş, şuymuş buymuş. Ne lan bu, bura babayın tekkesi mi?
Bu kimdi emmi?
Onu boş ver ya.
Çay niye burada içiyoruz?
Oğlum burada çay bedava. Genelde esnaf ziyaretlerinde beleşe içeriz.
Starbucks'a gitmeyeceğiz mi? Benim White Chocolate Mocha içme saatim geldi.
Ney vokka ney vokka?
White Chocolate Mocha İzzet emmi.
Bir çakacağım şimdi. İç çayını hortla.
Ben acıktım.
Buyur İzzet abi.
En son ne zaman yemek yedin?
Dünkü bu zamanlar.
Oho.
Nere lan?
Zeyte gideceğim. Oradan arkadaşım ısmarlar bana.
Cemal.
Efendim İzzet emmi.
Takip et şunu, kaybolmasın.
Tamamdır emmi, ben gidiyorum.